Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir kendi özel hayatlarından yeni kareleri, yepyeni görüntüleri bizlere sunuyorlar. Sizler için de en güzel yepyeni kareleri paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz, yorum yazarsınız. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var ve eğer beğeniyorsanız da yorum kısmında yorum yazmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir'in ve Can Yaman'ın her zaman yeni özel hayatlarından olan ve yeni projelerden yeni karelerini sizler için paylaşacağım. Umarım videolarımı beğeniyorsanız, eğer beğeniyorsanızsa beğen tuşuna basmayı ve videolarımı yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.